We are very
Ama kazandığımız ve tur atladığımız için gerçekten çok mutluyuz.
Ee, şunu da soralım. Ee, ikinci devrede geldi aslında ve Trabzonspor'un son transferi devre arasında takıma adaptasyonu nasıl?
You came in the second half and you were the last signing you know, in January. How is your adaptation going?
Ee, uyum sağlayabildi mi? Aslında kendi milletinden arkadaşları da var Fransa'dan gelen.
Did you adapt? Did you have also some friends who speak from some countries?
Takıma uyumu nasıl?
What do you want to say?
uh, um, I was injured the, the first week after I signed here, so I was a bit frustrated. Then I had to, to see my, my teammates play. But it was a bit hard, but now uh, I feel good. Everybody, everybody was is, is very gentle with me, so I feel very happy to be here. Very happy to, to play my first minute at the Papara Park. So I'm very happy.
Adaptasyon sürecimin gayet iyi gittiğini söyleyebilirim. Açıkçası ilk haftalarda biraz sıkıntılar yaşamıştım. Siz de biliyorsunuz, sözleşmemi imzaladıktan hemen sonra bir sakatlık yaşamak durumunda kalmıştım. Bu sakatlık sonrasında da takım arkadaşlarımı dışarıdan izleyebilmek, onların onlara saha içinden destek olamamak benim adıma da zor bir durum yaratmıştı. Ama şu an gayet sağlıklıyım, iyi gidiyorum. Aslında ilk dakikalarımı da almaya başladım. Bugün Papara Park Stadyumunda kendi sahamızda, evimizde ilk dakikalarımı da aldım. Bunun için de çok mutluyum. Adaptasyonum da gayet iyi gidiyor diyebilirim.
Taraftar kendisini çok merak ediyordu. Tabii izlemek için sabırsızlanıyordu. E, Bugün taraftarın coşkusunu nasıl buldu ve önümüzdeki hafta yeni hocalarıyla, yani iki hafta, üç hafta oldu ama e, zor bir maç olacak.
The fans is really anxious to wait to see you. You know, what do you want to say about the fans today? The ambition you know, because it has been like two, three weeks now. Now now it's four days time.
Trabzonspor deplasmanda Süper Lig'de Fenerbahçe ile karşılaşacak.
You have another match you have another match against Fenerbahçe.
Neler söyleyecek?
It's a away game. What do you want to say?
No, uh, about, about me or about the team?
No, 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 new, new, new coach and comes for them.
Yeah. No, the only thing I can say is the, the team work work hard every day with the with the coach. Um, everybody want to, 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 to make good results, so everybody work every day uh, to, to, to play the best game possible. So we, we take game after game. Tonight we, we won.
We hope we're gonna do a good result uh, um, this weekend. So that's uh, that's what the, the team expect expect from us.
Şöyle ifade edebilirim, aslında takım olarak hafta boyunca çok sıkı çalışıyoruz. Yeni hocamızla birlikte gayet sıkı çalışıyoruz ve iyi çalıştığımızı söyleyebilirim. Bütün hafta boyunca bütün takım arkadaşlarım elinden gelenin en iyisini vermeye çalışıyorlar bütün antrenmanlarda ki maç başladıklarında, maça, sahaya, stadyuma çıktıklarında da elinden gelen en iyi başarıyı gösterebilsinler diye bütün hafta boyunca iyi çalışıyoruz. Dediğiniz gibi önemli maçımız var ama biz maç maç bakıyoruz. Bugün kazan önemli olan tabii ki de hafta sonu bizden taraftarımızın beklentisini biliyoruz. Bizim de kendi beklentimiz iyi bir oyunla iyi bir sonuç alabilmek tabii ki.
Thank you. İyi akşamlar.